Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine güzel bir hesap çekilişi yapacağız. Hesap çekilişi yine demeyeyim de tekrardan yapacağız. Hemen hesabı tekrardan göstereyim.
Sandstorm!
İki yıldız gücü var. Leon.
Yes!
Spot.
Hello.
Bunun aksesuarı var. Bunun aksesuarı.
Smack attack! Respect the role! Hope you like bees!
Bunun deseni var. Bunun yıldız gücü var ikisi de. Bak onun da yıldız gücü var. Rosa var.
Weed 'em and rape.
Seri iki yıldız gücü. Bak bu çok güzel. Hem donduruyorsun hem de bu. Çok güzel. Aksesuar Colt var. Bull var. İkisi. Brock var. Bu.
Move those feet to the boombox beat. Bullet storm! Yeah! Where will I put my friend?
Ben desem beleş zaten. Beleş sekiz bit. Bakın bu efsane yıldız gücü tekrar doyuruyor. Bir de bu. Sadece bu kadar karakter yok. Bak bir de size göstereyim artık inanın yani. Sadece mister P'nin güçmen çıkıyor. Bakın.
You're welcome.
sekiz yüz doksan üç yüz kırk.
Let's get scrappy!
Sadece şeyin mister P'nin güçmen çıkıyor. Yani max yani hesap. Şey. Bak sizde önemli diyorum. Bak burayı dikkatli dinleyin. Katılıyorum veya sağ naber e, saçma saçma yorum yaparak katılamazsınız. Ben de katılmak istiyorum. Ya bir iletişim adresi verin, Instagram verin, Instagram yoksa Facebook verin. Facebook yoksa Brawl Stars adınızı verin. Açıklamaya koyacağım zaten. Ben de katılmak işte katılıyorum yere katılamazsınız.